Merhaba arkadaşlar ve kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Yaklaşık bir ay önce çekmiş olduğum videoyu sonunda yüklemeye karar verdim. Annemle birlikte Norwegian Outlet adlı bir A V M'ye uğramıştık. Burada değişik markalar daha uygun fiyatlarda satılıyor. Ama bu fiyatlar ne kadar uygun ve oraya uğramaya değer mi? Bunları kendi gözlerinizle görmenizi istedim. Aslında bu videoyu böyle yüklesem mi yüklemesem mi pek emin olamamıştım. Videonun yeterli enteresan olmamasından korkmuştum. Ama dedim yani kimse bu videoyu zorunlu olarak basmayacak. Ondan dolayı hadi yükle Güneş. En kötü ne olabilir ki dedim. Ve sonunda cesareti buldum. Gerektiğinden fazla dramatik bir başlangıç oldu bu. Bunu daha da dramatik yapmaya çalışacağım şimdi. Bir dakika. Çünkü bu introyu çekene kadar bu videodaki bütün aldığım her şeyi poşetlerinde beklettirdim. Bu outlet'te almış olduklarımı ve fiyatlarını sizlerle paylaşmak istedim. Ve yani eğer şu an odamda bir aydır poşetinde duran kıyafetlerimi görmek istiyorsanız bu videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayınız. İyi seyirler. Merhaba arkadaşlar. Şu an annemle birlikte Vestby'ye doğru gidiyoruz. Orada Norwegian Outlet diye bir yer var. Ve burada şu an hava çok kötü, yağmur yağıyor. Aslında kar yağacaktı ve yarın ve yarından sonraki gün de sanırım güneşli olacak ama haftaya yine kar gösteriyor. Bizim tünellerimiz, yani Türkiye'nin tünel, tünellerin arasındaki farklar. Bizimki dağların içinden geçiyor, Türkiye'de hiçbir şeyin içinden.
<laughs> Türkiye'de daha olmadan tünel yapmışsınız.
Şimdi burada eklemek istediğim bir yorum var. Sanki dalga geçermiş gibi konuşmuşum bu videoda ve amacım kesinlikle bu değildi. Böyle konuşmamın tek sebebi e, yaz tatilinden sonra İstanbul'da aktarmalı gelmiştim. İşte böyle uçağa binecekken etrafıma bakıyorum falan. Hani ileride bir yol görüyorum böyle. Aa, hüzünleniyorum, gidiyorum falan gibisinden. Sonra bir baktım ne gördüm? Bir tünel. Ama tünel ne içinden geçiyor? Hiçbir şeyin içinden geçmiyor. Sadece bir tünel var. Ve yorumum bunaydı. Ama gerçekten yani birisi bana bunun mantığını anlatabilir mi lütfen? Tünel niye köprü gibi yapılmış? Köprü ise niye üst geçiti yok? Eğer köprü değilse tünelse dağın içinden niye geçmiyor? Yer, ya da yerin altından niye geçmiyor? Dağın içinden geçiyor. Hayır. Yerin altından mı geçiyor? Hayır. Üstünden geçiş var mı? Hayır. Peki niye hiçbir şey yokken orada bir tane tünel yapıldı? Bu konu gerçekten beni çok rahatsız etmişti. Tamam, şimdi bu konuyu konuşmuş olduğumuza göre videoya devam edebiliriz. Çekemedim. <laughs> Çekemedim. Şimdi biraz önce şunları çekmeye çalıştım. Önünde e, Norwegian Outlet yazıyor sanırım ya da Vestby Outlet gibi bir şey yazıyor. E, geldik. Gireceğimiz yer burası. Ama ilk bir e, şu karşımızdaki yere geçeceğiz. Outlet One Premium burası. Hadi girelim. Burada görmüş olduğunuz gibi No yazan yer yirmi beş yazıyor altında. Orası şimdiki fiyat. Yani buradaki ürün yirmi beş krona inmiş. Ve üstünde Veilpris yazıyor. Veiledende Pris'e geçiyor bu ve oradaki yazan şey iki yüz elli kron orijinal fiyatı. Marc Jacobs çantası dört bin kron, hayır beş bin krondan dört bin krona düşmüş. on krona yün eldiven. Levi's şapkam burada indirimde bile. Burada işimizi bitirdiğimize göre gerçek eğlenceye geçebiliriz.
Şimdi alışverişimizi yaptık ve yemek yemek için Dolly Dimples'a geldik.
One eternity later.
Nam nam. Merhaba ve tekrardan geriye hoş geldiniz. Umarım video hoşunuza gitmiştir ve eğer şimdi hazırsanız aldıklarımı size göstermek istiyorum. Şimdi aldıklarım toplam iki yerden alışveriş yaptım. Birisi Levi's ve diğeri de Vans. Ve ilk şu Vans poşetinden başlayabiliriz. Yalnız o kadar uzun süre bekledim ki kendim ne aldığımı unuttum resmen. İlk ürün böyle bir tişört. Şöyle üstünde bir yılan var. Arkası da böyle. Etrafında da Off the Wall since nineteen sixty-six yazıyor. Ve fiyatı normalde beş yüz kronken iki yüz krona düşmüş. Görünüyor mu? Bir sonraki ürünümüz ürün kıyafet. Böyle bir tişört. Şöyle küçük bir dizaynı var şurasında. Çok tatlı. Bu da beş yüz krondan iki yüz krona düşmüş. Görülüyor mu bilmiyorum ama yumuşacık. Ve Vans'ten son almış olduğum kıyafet böyle bir tişört. Arkası da normal, hiçbir şey yok. Ve bunun fiyatı da altı yüz krondan iki yüz krona düşmüş. Ve şimdi Levi's poşetine geçersek Böyle bir ceket aldım kendime. İçinde şöyle, bunun adı neyse şöyle bir yapısı var. Böyle siyah. Bunu aslında kışın, hayır kıştan önce bakmıştım. Hoşuma gitmişti ve almak istemiştim. Ama almadım ve iyi ki de almamışım çünkü şu an fiyatına bakalım. Normalde, hayır ben bu fiyatta almadım canım. Normalde bin üç yüz doksan dokuz kronken burada outlet fiyatının dokuz yüz dokuz kron olduğunu söylüyor. Ama ben hatırlıyorum ki bunu daha daha uygun almıştım. Sanırım yüzde elli indirimde falan da hatırlamıyorum. Bakarım fiyatını ve ekrana da koyarım ne kadar olduğunu. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir ki eğer beğendiyseniz like vermeyi unutmayınız ve abone değilseniz abone olmayı da unutmayınız. Bu ileriki dönemlerde video çekmek için muhtemelen daha çok zamanım olacak ve neredeyse her videomda söylemiş olduğum gibi eğer bana önerileriniz varsa veya çekmemi istediğiniz videolar varsa bana bunları iletirseniz çok sevinirim. Hani mesela böyle kıyafet denediğim, değişik ürünler gösterdiğim videolar hoşunuza gidiyor mu? Benim hakkımda daha çok videolar ister misiniz mesela? Yoksa sadece Norveç hakkında, Norveç'e yönelik mi videolar çekmemi istersiniz? Ya da evde benimle birlikte bir günü görmek ister misiniz? Bunları bana iletirseniz çok sevinirim. Ve daha fazla uzatmayacağım. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.